Arkadaşlar hepinize merhabalar. yirmi iki Aralık Cuma yirmi bir sıfır sıfırda ücretsiz olasılık deneme tarzı soru çözümü ve sınav tahminleri dersini yapacağız. Ö A B T'deki sorulardan en beğendiğim sorulara kadar hem kendi sorularım hem de değerli yazar arkadaşların sorularını sizlere bu online derste çözeceğim. Bakın gelin bir soruya beraber bakalım. Hassas bir tartının üzerinde toplam ağırlıkları bir nokta yedi kilogramdan fazla olan kırk gramlık ve elli gramlık toplar bulunmaktaymış. Tamam. kırk gramlık toplardan x tane, elli gramlık toplardan y tane. Bunların toplam ağırlığı bir nokta yedi yani bin yedi yüz gramdan fazlaymış. Bu toplar arasından rastgele seçilen bir topun ağırlığının elli gram olma olasılığı yüzde altmışmış. Demek ki, demek ki on K tane topum varsa bunun altı K tanesi <clears throat> elli gram, dört K tanesi de neymiş? kırk gram. Çarptık. yüz altmış K artı üç yüz K büyüktür bin yedi yüz. Topladık. dört yüz altmış K büyüktür bin yedi yüz. Sıfırlar gitti. kırk altı K yüz yetmişten büyükse K'ya üç yazsam kurtarmıyor. O zaman K'ya en az dört yazabilirim bu şartın sağlanması için. Devam edelim. Tartının üzerindeki toplardan en az kaç tanesi alınırsa, en az dediği için K'yı da zaten en küçük tuttum. Tamam. Kalan topların ağırlığı bir virgül altı kilogramdan az olur. Şimdi K'ya dört deyince yirmi dört tane elli gramlık toplardan, K'ya dört dediğim zaman on altı tane de kırk gramlık toplardan elimde varmış. Şimdi diyorum ki bunların toplam ağırlığı ne kadar arkadaşlar? Artık soruyu çözdük. Tadını çıkarıyoruz diyebilirim. yirmi dört çarpı elli bin iki yüz artı kırk çarpı on altı, o da nedir arkadaşlar? altı yüz kırk. Yani bunların toplam bin sekiz yüz kırk en az ağırlığı oluyor topların. Bakın bin yedi yüzden fazla. Ben derim ki bu bin sekiz yüz kırk bin altı yüzden yani bir virgül altı kilogramdan daha az olması için, e, ne olması lazım? elli gramlık toplardan beş tane çıkarsak iki yüz elli gram çıkmış olur. Buradan iki yüz elli gram çıktığı zaman ne olur? bin beş yüz doksan gram kalmış olur. O da bir virgül altı kilogramdan daha az olduğu anlamına gelir. Tatlı, basit, hoş bir soruydu. Zaten sınavın dediğimiz gibi tuhaf, zor soruları asla yok. Ee, bir soru daha çözelim arkadaşlar. Hep böyle sorular çözeceğiz zaten. Ee, bakın şurada on dördüncü soru benim de çok beğendiğim tatlı bir soru. ÖSYM'nin bu yorumu soracağını biliyorum. Geçen seneki dondurma sorusu bakın yine burada var, çözeceğiz. Bakın bu bizim on ikili matematik denememize ta benim iki bin on dokuzda yazdığım bir soruydu. iki bin yirmi üçte soruldu. Hatta isterseniz bunu çözelim. Derse katılanlarla zaten onu da çözeceğiz. Aslı Betül üçer top dondurma aldı. İki farklı dondurma kabı, altı farklı çeşit var. Bunu unutmayın. Çeşit altı farklı. Kornet ve kase kap. Soruya geçmeden bakın. Kornette bir sıralama var sanki ama kasede bir sıralama yok. İstediğin yerden başlayabilirsin değil mi? Bu bize neyi hemen hatırlatmalı? Kasede bakın sıralama yoksa rastgelelik var. Yani kombinasyon. Kornette sıralama yani permütasyon var. Bakın bu, bu sorunun ince noktasıydı mesela. ÖSYM artık bunları sen okurken anla diyor. Aslı kornet külahta üç farklı çeşit dondurma seçmiş. Betül de üç farklı çeşit dondurma istemiş. İkisi de üçer çeşit dondurma alacak. Bakın Aslı'ya külaha üst üste sıralayarak bak permütasyonu bir daha böyle gizlemiş. Kaç çeşit vardı? altı çeşit. Yani Aslı'cım sana permütasyon altı tanenin içerisinden üçünü sıralayıp yüz yirmi çeşitten birini. Betül'e ise kasenin üç ayrı kısmına dağıtmasını, yani Betül'e de kombinasyonun altının üçlüsünü yani yirmi çeşit bir seçenek sunmuş. Aslı ve Betül'e yapılacak farklı servis sayıları arasındaki fark kaçtır? E, yüz yirmi ile yirmi arasındaki fark sevgili arkadaşlar yüzdür. Bakın hep bu tarz sınavda çıkabilecek soru ve soru gruplarını çözdüğümüz olasılık dersimize katılmak için tek yapmanız gereken bana WhatsApp'tan yazmak. Sıfır beş yüz kırk dört yedi yüz doksan bir on iki elli dört WhatsApp hattından olasılık kampına katılmak istiyorum yazdığınızda bizler de sizi gruba alacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.